Emirgan Korusu'nun sırtında Boğaz'a nazır lüks üç villadan bahsediyoruz.
Rakibimiz kendisine burada villa yapmakla meşgulmüş.
Üç villanızın bulunduğu ki bunların e, toplam değeri elli milyon dolar.
İşte Ekrem İmamoğlu'nun taşınmak için gün saydığı iddia edilen Sarıyer'deki üç lüks villasının son hali bu şekilde.
üç tane süper lüks villa satın alındığı ortaya çıktı.
otuz bir Mart yerel seçimlerinden hemen önce patlak verdi villa meselesi. Tüm Türkiye, Ekrem İmamoğlu'nun mal beyanında gizlediği İstanbul Emirgan'daki üç villayı konuşmaya başladı. Kendi üzerinde olmadığını, İmamoğlu İnşaat'a ait olduğunu söyleyerek savundu kendisini. İmamoğlu İnşaat kendi şirketiydi oysa. Ve bu lüks villalar İmamoğlu belediye başkanı olduktan sonra İ B B'den sürekli ihale alan Ali Nuhoğlu tarafından devredilmişti kendisine.
Ali Nuhoğlu, İmamoğlu İnşaat ve Güllüce Tarımcılık.
Güllüce Tarım'ı üç adet villa mülküyle birlikte, sermayesiyle birlikte
on beş milyon T L'ye devretmesiyle biliyorduk Ali Nuhoğlu'nu.
bir buçuk milyar liralık üç villayı on beş milyon T L'ye şirket devri yoluyla veriyor.
Yani mal beyanında gizlemesinin bir sebebi vardı. Ancak kimse sonrasında taşı kaldırınca altından geçmişe dair birçok benzer durumun çıkacağını tahmin etmiyordu. İmamoğlu'na veya yakınındaki isimlere benzer şekilde villalar devredileceğini de. Ekrem İmamoğlu belediye başkanlığından önce de inşaatlar yapan bir iş insanı. Villalar yapabilir, alıp satabilir elbette. Ancak bahsettiğimiz şey tam anlamıyla rüşvet. Yani alın teri ve emek olmadan sahip olunan villalar. İşte İmamoğlu'nun villa sevdasının yalnızca Emirgan sırtlarındaki bu üç adet konuttan ibaret olmadığının belgeseli.
İş adamlarını para vermeye zorladıkları,
İstanbul'daki yolsuzluk soruşturması dosyası.
Yolsuzluk ve rüşvet çarkında ne ararsan var.
Hırsıza bak ya. Bak hırsıza bak.
Bu millet talimat vereni sevmez.
Evet. Evet, sevmeyiz. Ama birazdan size İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasındaki tanık ifadelerinden birkaç kesit aktaracağım. Bakalım talimatla neler yapılmış. Şimdi İstanbul'un bir başka ucuna, Ekrem İmamoğlu'nu Ekrem İmamoğlu yapan yere, Beylikdüzü'ne gidiyoruz. İstanbul Beylikdüzü'nde yeni inşaat projesine başlayacak bir müteahhit imar izni istiyor. Dönemin Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. İş sürüncemeye gidiyor ve sonunda bu müteahhide sen git Tuncay Yılmaz'la görüş diyorlar. Adamları da gidip görüşüyor. Tuncay Yılmaz kim? İmamoğlu İnşaat Genel Müdürü. Belediyeye gidip imar izni istiyorsun, belediye başkanının özel şirketine yönlendiriliyorsun. Karşılığında da senden rüşvet isteniyor.
Tuncay Yılmaz imar izni verme karşılığında bu müteahhidin başka bir projesinden villa istiyor. Müteahhit de mecburen belediye zorluk çıkarmasın, işlerim sekteye uğramasın diye veriyor. O villaların bulunduğu site işte burası. Arkamdaki onlarca villadan birini istiyor Tuncay Yılmaz. Bununla da bitmiyor istekler. Villanın beyaz eşyasından mobilyasına kadar hep bu müteahhite aldırıyorlar. Villa tamamlanınca da İmamoğlu'na ait S S B inşaata devrediliyor. İddiaya göre Ekrem İmamoğlu ve eşi Dilek İmamoğlu villayı görmeye geliyor. Hatta oğlu Selim İmamoğlu da zaman zaman bu villada kalıyor. Müteahhidin ifadesine göre villa bedelsiz devredilmedi. bir milyon beş yüz bin T L para vermişler karşılığında. Ama göstermelik. Yine iddiaya göre bu para da çekilip Tuncay Yılmaz'a elden geri verilmiş peyderpey. Bitti mi? Hayır. İmar izni için tüm bu süreçler aşıldı. Sıra iskan kısmında. Onun için de yine İmamoğlu İnşaat Genel Müdürü Tuncay Yılmaz daire istiyor ve müteahhidi Necati Özkan'a yönlendiriyor. Necati Özkan da İmamoğlu'nun seçim işlerinden sorumlu reklamcı. Öykü ve Kapital Medya isimli şirketlerin sahibi. İşte bu dört dairenin ikisi Öykü, biri Kapital Medya'ya, bir diğeri de başka bir şahsın üzerine yapılıyor. Yine bitmedi. Aynı müteahhit ifadesinde İmamoğlu'nun kasası olarak anılan ve İ B B Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş'in kendisine gelip Fatih Keleş geldi bana, Ekrem Başkan'ın selamı var, Beylikdüzü voleybol takımına sponsor olacaksın dedi. üç sene boyunca ana sponsor olup on iki milyon T L civarı para vermiş takıma. Bunların yanında aynı müteahhit bir anaokulu yaptırdığını, ancak adı dahi geçmeyip belediye yaptırdığı gibi lanse edildiğini, kendi arazisinden kırk dönümü vermek zorunda kaldığını anlatıyor ifadesinde. Bu arazinin de şu an değeri otuz beş milyon dolar. Yani tabiri caizse elini vermiş, kolunu kaptırmış. Ve son olarak bu da cabası diyebileceğimiz bir başka. Buna villa da denmez ya, köşk diyelim. Burası İstanbul'un en güzel manzaralı sırtlarından birinde bin dokuz yüz yirmili yıllarda inşa edilen tarihi bir bina. Boğaziçi Yöneticiler Vakfı tarafından öğrenci faaliyetleri için kullanılıyordu. Ancak İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olunca buraya belediye kasasından yirmi milyon T L harcayıp kendine ev yaptı. İstanbul'da onlarca evi, villası olan Ekrem İmamoğlu öyle bir villa tutkunu çıktı ki eğitim amaçlı kullanılan bu yapıyı da affetmedi İstanbul'un villalı başkanı.